Merhaba, bugün Aşk Sadakatle Başlar isimli şiir kitabımdan En Yüce Meziyet isimli şiirimi sizler için seslendirmek istiyorum. Yıldızları hayranlıkla izlediğim o gece, o büyülü ışık dokununca gözlerime, sanki hayali bir aleme daldım. Muhteşem görünümlü o yüce melek, elimden tutunca beyazlar içinde yükseldim yıldızlara. Geçtikçe yıldızların içinden dokunarak yıldızlara, nice nice yollar açtım. Vardım gözlerimi nuruyla kamaştıran o hem gizli hem aşikar ışığa. Melek bırakırken elimi, ışığın koynunda ilerledim bilinmezliğe. Bebeğini sevgiyle emziren güzel yüzlü bir kadın gördüm. Anneciğine sarılan masum çocuğun gülüşlerini işittim. Katıksız aşkın dile gelen deyişlerini duydum. Sevdanın masum çağındaki gençlerden. İlerlerken daha derinlere, iyi niyetin kahkahası doldurdu her zerremi. Sevdanın yemyeşil bahar çiçekleri doldu yüreğime. Hayatın yegane gayesi fısıldandı ruhuma. Sevgi dedi, sevgi. Gülen içten gözler sayısız tekrarla. Gözlerim birden açıldı. Gizemli yıldızlara bakarken buldum kendimi. O yüce melek ufka doğru yükseldi, yükseldi, yükseldi. Ben ardından bakarken sevgi, iyi niyet, dostluk kurtaracak dünyayı diyordu. Yankılanırken gür sesi semadan.